Formasını alıyor muyuz?
Yunus! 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 Kapıdan!
Brentford maçı. Brentford Leyton Orient maçı. Carabao Kupası. 3. tur maçı. Biz dördümüz gidiyoruz. Artı 2 kişi de bize yazdı gitmek için. 6 kişiyiz. Bakalım Brentford'a galibiyeti getirebileceğiz mi? Şimdi ben işten çıktım, yürüyorum. Diğer ekibi de muhtemelen yolda bir yerde denk geleceğiz. Pub'da görüşmek üzere. Taraftarı inanmış. Atlarlar bence turu. Göreceğiz. Tanıdık bir yüz. Evet, maç öncesi pub'ımıza geldik. Bakalım şimdi bizim çocukları bulma vakti. 2 mi?
Neden ses yok? Emre de bayağı geç gelecek.
Aynen. Can I have two Brentford lagers this? Adamlar ikisi de kırmızı beyaz. Almaz mıyız biz bahis be? Dışarıda bakıyordu ama. Emre. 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 Dördüncümüz geldi ama şu an YouTube'a video.
Come on Brentford.
Ege.
Berk işte şey yapmak üzere. Almak üzere yani.
Başvuracağım inşallah ayalara. N125 bu arada blok ama Ege.
El North diyor.
Ve stada giriş yapıyoruz.
Yerimiz çok iyi yerimiz.
Bu sene kupa Brentford'un.
Yeri. Ama yerimizi gösteremiyoruz.
Ay.
Yayın yasağı var.
Nasıl ya?
Yayın yasağı var kardeşim.
Oğlum azıcık göster lan.
Şöyle bak azıcık ucundan.
Azıcık bak
Yerimizi nasıl göstereceğiz?
Şöyle bak şöyle.
buralar hep bizim.
MNS'in dolması, sarması. Bulabileceğin en iyisi. Yolda attım. Hafif fena değil şu an. Evet beyler, maç kaç kaç biter?
3-1.
3-1.
Söylenin bana. <laughs>
Ben 2-0 diyorum. Brentford.
Ben de 3-1 diyecektim ya. Nasıl oldu? Tamam 2-1 diyelim.
2-1 mi? Tamam, sen Leyton golü bekliyorsun.
2-1 Leyton Orient kaybeder. Leyton'dan gol bekliyorum ama kaybederler. Bu kadar değil.
Ben de 3-1 diyecektim ama herkes 3-1 dedi.
Emre kupon yapmış. Allah.
2-2 2-0 diyorum ben. 2-0.
Gimbal
2-0 berabere. 2-0 berabere. Anlayan anladı.
Gimbal dansöz gibi oynuyor şu an.
Anlayan anladı.
Devre arası farklı. Bence savunmaya da yazar. Savunma çok uyudu ama. Savunma uyudu.
Benim bahis gelmiyor.
Şimdi biliyor muyuz?
<laughs> Ben 2-0 oynamıştım.
Benimki geliyor. Benimki 3-1 ama daha 1-1.
Seninki geliyor 3-1. Abi 1-0 iken şunu oynadım.
Herifler diyelim herif.
Brentford ilk yarıyı önde kapatır. Maçı da alır.
Geliyor, güçleniyor.
Hala diğer maçlarda gol yok lan.
Come on Brentford.
Kimmiş?
Bir dakika.
Kimmiş?
Bradley Cooper.
Takımın sponsoru London Pride. Ege sever.
Severiz London Pride. Devre arasında bir tane London Pride atarız.
Sever. London Pride olmayan stadyum da ne bileyim. Brentford taraftarı diyor ki "Who are you? Who are you?" diyorlar ya.
Who are you?
Evet, kim Leyton Orient kim ki bunlara şey yapıyor? Kardeşim, Leyton Orient kim ki bunlara şey çıkar?
Leyton Orient Doğu ekibi. Abi daha önce gittik ama
Gittik gittik. Gittik.
gitmesek de bir noktada olurmuş gibiydi.
Gittik. Gittik. Özellikle statlarına gidecek olanlar varsa aramızda arkadaşlar mutlaka erkek pisuarlarını görmenizi tavsiye ederim.
Orası mıydı ya?
Hayatımda hiçbir yerde öyle bir şey görmedim.
Yo, Millwall bence döver.
Hayır, hayır. Leyton'un tuvaleti abi.
Nasıl olur?
Oğlum herkesin çişi.
Peki bunun anketi gelmez mi ya? Leyton'un tuvaleti mi, Millwall'un tuvaleti mi? 3'ten fotoğraflı anket gelsin. Ne yiyoruz?
Abi neler var?
Gel.
Şuradan bakalım.
Donut ve soft drink mi?
Biralarımız var 6 pound'a. Guinness 5.5, London Pride 6, Carlsberg 4. Bu nasıl bir dengesiz fiyatlama ben anlamadım.
Abi bence şey, şişe gibi sanki şeyleri, boyları yazıyordu da kaçırdık.
Çay var 2 pound. Double cheeseburger 6.80 gayet.
5.25'e sosis mi? Hadi bakalım. Eski stadın turnikesi.
Ha, gel asıl biralar burada.
Asıl biralar buradaymış oğlum. Draft biralar burada. Orada sadece şişe vardı. Neler var Ege?
Abi Grolsch var, London Pride var.
Ege bana da alsana.
Meantime IPA, Anytime IPA. Her zaman içebileceğim bir IPA var.
Her zaman için.
<laughs> London Pride 6 pound çok iyi yani. Guinness de 5.5 pound. O da bayağı iyi.
Ben London Pride içeceğim bugün.
Ben abi Guinness istiyorum ya kanka yine.
Tamam.
İki Guinness alayım.
Tamam.
İçki buraya sokulmuyor. Sadece yemek. İçkiye stat gözükmeyen, daha doğrusu maç gözükmeyen herhangi bir yerde içmek lazım. O yüzden buraya iniyoruz. Burada herkesle birlikte içiliyor. Yemeklerin içi soslar ve asıl iyi tarafı biralar değil. Burada dışarı alan var. Biraya bununla çıkıp burada takılabiliyoruz.
2-3 çıkalım.
Bravo Yunus.
Formasını alıyor muyuz?
Net aldı artık. Buradan vermez herhalde. Leyton 10 kişi şu an.
Vermez vermez.
Aa, balon uçuyor.
Nerede? Ciddi şekilde maç izleniyor.
Maç biraz durağan moda girdi.
Ama Ege bahsi tutuyor.
Şunu mu kapattılar?
His geliyor mu?
Geliyor bir korner daha lazım.
Kim?
Bir korner daha mı lazım?
Geliyor. Bir korner daha geldi mi?
Turdayız. Turdayız.
10.5 cepte.
Temiz.
2 lira. Bahisler tuttu.
Tebrikler.
Evet. 2 biramız geldi arkadaşlar.
Leyton'lular sustu.
Leyton'lular bence evine dönmeli.
Belli olmaz hani
Buradan
Demirspor falan yani.
Herkes artık evine dönmeli.
East'e <laughs> doğuya gidiş biraz uzun.
Evet.
Yavaştan çıkmayı düşünebilirler.
1,5 saat, 1,5 saat yolları var.
Dakika olmuş 87.
Genç olsa da bir şey yok. Belki ölüyorum.
Hoca Thomas Frank.
Bravo! Bravo Thomas!
Hocam!
Thomas Hoca büyüktür.
Yunus!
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 Yunus! Yunus! Yunus! Yunus! Gel gel gel. Gel şunu vereceğim. Gel gel. Nasıl geleceğim? Nasıl? Kapıdan. Tamam.
Ne diyor?
Kapıya gel diyor.
Hadi bakalım. Gidiyor muyuz Yunus'a?
Gidiyoruz ve bunu veriyoruz.
Nedir durumlar?
Yunus'u bekliyoruz.
3-1'ciler kazandı.
3-1'ciler kazandı aynen.
Bakalım gelecek mi?
Bence gelir ya.
Beden eğitimi hocasıyla evet
Yunus'u Ali Hoca ile buluşturacağız.
Aynen.
buluşturacağız.
Görevimiz şu an o.
Evet.
Ona kilitlendik.
İnandık ya.
Hayattaki şu an tek misyonumuz bu gibi.
<laughs> Yunus'u bekliyoruz.
Bakalım Yunus'la birlikte tekrar geri geleceğiz.
Bir Uber daha geldi. Evet beyler, Yunus gelmedi.
Gibi. Canı sağ olsun ama yani.
Aynen, canı sağ olsun.
Bir saat bekledik. Buradan kendisine bir selamımız vardı iletmemiz gereken.
Aynen.
Batman'dan beden eğitimi hocası Ali'nin selamı var.
Ali öğretmen.
Eğer izliyorsa Ali öğretmenin bize mesaj atmıştı.
Ali öğretmen.
Geleceğiz ama Brentford'a.
Aynen.
O zaman bir daha görüşürüz.
Sonraki maç görüşürüz. Baktan sonra. <laughs> Gel gel burada oturalım.